Bugün anlatacağım öykü bir günü kıştaki ormanda geçiyor. Yani bizim yaşadığımız yerlerden çok uzaklarda. Yalnız kış geldiği için havalar öyle soğuk ki gölün suları bile buz tutmuş. Yağan kar yüzünden her yer bembeyaz olmuş. Neyse, daha fazla üşümeden gezilecek bir yer bulmalıyım.
Ne yapacağım ben şimdi? Anneciğim.
Anneciğim. Buraya mı saklansam acaba? Yok yok. Buraya saklanayım. Olmaz. Buraya saklanayım.
Ki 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 kim var orada?
Doktor bey, doktor bey, gelin buraya saklanmış olabilir.
Umarım öyledir. Çünkü daha beni bekleyen birçok hastam var.
Hey, yok.
Gel bakalım buraya. Bu iğneyi yapmazsan iyileşemezsin.
Ay anneciğim.
Aa gitti. Ben minik kuşum. Niye buradasın? Ben, aa, ben artık büyüdüm. Uçmam gerekiyor. Annem, annem yokken yuvamdan atladım ve yere çakıldım. Sonra uçayım derken yuva kayboldu. Çık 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 çık.
Kayboldum.
Ağlama ağlama, kalk hadi. Sen de mi kayboldun?
Evet.
Hadi gel yolumuzu bulalım.
Au!
Bir ses, bir ses. Belki bize yardımcı olabilir. Hadi arayalım.
Nasıl aldı be? Bir kurt için ne kadar acıklı bir durum. Sabahtan beri bir lokma yiyecek bulamadım. Hepsi öğen kar yüzünden. Bütün izleri örtüyor. Zavallı midem açlıktan nasıl da gırıldıyor. Kış ayından nefret ediyorum.
Ne kadar da iyi bir canlı. Çok da sinirli bir hali var. Yine de şansımızı deneyelim.
Bakar mısınız?
Ha? Biri bana mı seslendi? Ama etrafta kimsecikler yok. Bana öyle gelmiş olmalı. Hepsi açlıktan bunların. Karnımı doyurunca geçecek. <laughs>
Hey, buradayız.
İşte. Yine duydum. Şurada ağacın arkasında bir şey kımıldıyor. <laughs> Belki de beyaz tombul bir tavşandır. Öyle hemen ürkütmek istemem doğrusu. En iyisi şimdi dostça yaklaşmak. Adınız ne sizin dostum?
Biz kar tanesiyiz. Yolumuzu kaybettik de.
Kayıp kar tanesi mi? Sadece bir kar tanesi mi yani?
Evet. Peki siz kimsiniz?
<laughs> Ben bir kurdum.
İyi, ne iş ararsınız?
İşe yaramak mı? Şey, bilmem ki.
Nasıl yani?
Güçlüyüm, cesurum, akıllıyım.
Ne kadar da çok şeymişsiniz.
Öyleyimdir.
O halde bize de yardım edebilirsiniz. Gideceğimiz yeri bulmamız gerekiyor ama yolumuzu kaybettik.
Ah! <laughs> Ah! Bu çok komik işte.
Nesi komikmiş?
La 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 la.
İşte bir tavşan. Onu köşeye sıkıştırıp yiyeceğim. <laughs>
Baykurt, Baykurt, neden oraya saklandınız?
Sus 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 sus. Gel buraya, gel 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 gel.
Bay Kurt, niye böyle saklanıyoruz?
Sus sus sus. Sen de gel.
Baykurt, Baykurt, bize yardımcı olacak mısınız?
Sus sus sus. Sus dedim, sonra yardımcı olurum. Gel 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 gel.
Bay Kurt, yolumuzu gösterir misin?
Sen de sus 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 sus. Oturun. Konuşursanız tavşan yerine sizi yerim.
Bı!
Anne, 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 anne.
Ne o? Korkuttun mu kurt kardeş?
<laughs> Sen miydin yalancı kirpi? Yok canım, nereden çıkarıyorsun korktuğumu?
Bir an oraya kötü bir niyetle saklanmış olabileceğini düşündüm de.
Saklanmak mı? Daha neler canım, hiç olur mu? Oo, ne kötü bir gün! Önce kayıp kar taneleri, ardından da bu yalancı kirpi. Ey bu onların tavşanları, neredesiniz?
Baykut, Baykut.
Yine ne var?
Yoksa tavşanı beğenmediniz mi?
O yalnızca bir kirpi.
Bu sesler de nereden geliyor?
Au! Au! Ne oldu kirpi kardeş, korktun mu?
Bunlar da kim?
Kayıp kar taneleri.
Ki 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 ki. Kayıp ve konuşan kar tane ha? Bir de ormanda bana yalancı derdiniz. Sen beni yalancılıkta da geçtin kurt kardeş.
Sözlerine dikkat et yoksa karışmam.
Dikkat etmezsen ne olurmuş?
Ben şimdi sana gösteririm. Gel buraya, kaçma. Gel dedim sana. Gel buraya, kaçma, korktun değil mi? Gel. Gel buraya.
Tanıştığıma memnun oldum. Biz de odun topluyorduk.
Ne lezizler böyle ya. Üzerine sos dökeceğim. Allah elim, elim ısırdım anneciğim, elim elim.
Bizim artık gitmemiz gerek.
Nereye dostlar, daha ziyafet çekecektik.
Bizim babamız korucu.
Korucu mu? Ne yapacağım ben şimdi ya? Ama arkadaşlar benim karnım çok aç, ne olur bana yemek verin ne olur.
Dur, torbamda yiyecek bir şeyler olacaktı. Ama bizi yemezsen sana verebilirim.
Tamam, yemeyeceğim.
Ay! Sen de kimsin?
Kirpiyim, halimden belli olmuyor mu?
Bana yardım edebilir misin?
Niye?
Annemle doktor amcadan kaçıyorum. Beni bulursa iğne yapacaklar.
İğne mi? İşte şimdi tuzağıma düştü.
Beni de kandırdı. Beni kedilerin olduğu yere gönderdi. Az kalsın kediler beni yiyordu.
Kirpi bizi de kandırdı.
Arkadaşlar kirpiyi bir ders vermemiz lazım.
Evet.
Ama nasıl?
Nasıl? Bir oyun oynayalım.
Nasıl oldu? Bir şey
Evet, evet oyun oynayalım.
Buldum.
Ne?
Ne? Gelin. Tamam mı?
Tamam.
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 Arkadaşlar burada ne yapıyorsunuz?
Yemek arıyoruz.
Evet, yemek arıyoruz.
Boşuna aramayın canım, burada yemek falan yok.
Yok mu? Biz de başka yere gideriz o zaman.
Evet, başka yere gidelim. Kirpi kardeş gerçekten de yok mu?
Yok.
Tamam, o zaman başka yere gidelim.
Gidelim o zaman.
Aa!
Bağlayın, bağlayın.
Bağla, bağla, bağla. Hadi, hadi. Bağla. Kafası çıktı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kirpi bu oyundan ders alıp bir daha hiç kimseye yalan söylemeyeceğine söz verdi. Kurt ise iyiliğin ne demek olduğunu öğrendi ve o da hiç kimse herkese iyilik yapacağına söz verdi. Ha, kar tane unuttum sanmayın. Tabii ki de onları unutmadım. Kurt ve Kirpi Onlara doğru yolu gösterdiler. Arkadaşları yağdı o tarlayı bulup kar taneleri oraya götürdüler. Kar taneleri de buna çok sevindiler. Ormandaki herkes mutlu, neşeli, huzurlu bir şekilde yaşamlarına devam ettiler. Bizim de öykümüz bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Değerli veliler, e, yıl boyunca göstermiş olduğunuz ilgiye çok teşekkür ederiz. İşte gördünüz, e, yarının büyükleri olacak olan çocuklar işte heyecanlandılar, e, sevindiler. İçeride bana diyorlar ki, hocam hocam biz çok heyecanlıyız, ne yapacağız, kalbimiz duracak gibi. Özellikle Gülderen çok heyecanlıydı, unuttum hocam hepsini diyordu. Ama çok güzel bir şekilde oyunu kotardılar. Tabii ki bunlarda sizin de emeğiniz var. Çünkü yıl boyunca desteğinizi eksik etmediniz. Umarım hayatta da eksik etmezsiniz desteğinizi bu şekilde. Ben tekrar teşekkür ederim. E, çok da güzel bir oyun çıktı. Onlara da teşekkür ediyorum tekrardan.